Merhaba arkadaşlar, Orijinal Yayınları'nın iki bin yirmi iki e, sezonuna hazırlamış olduğu kitabın soru bankasının Doğruda Açılar Test ikisi ile devam edelim. Şimdi diyor ki arkadaşlar, aşağıda birbirine paralel olan D bir ve D iki doğruları ile bu doğruların her ikisini kesen D üç doğrusu ve bunun sonucunda oluşan açılar verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye söylemiş. Şimdi şıklardan gitmek biraz daha mantıklı. Zaten biz bu şekli tanıyoruz daha önceden. Bu paralel doğrular varsa arada Z kuralları vardır. F K'ya eşittir, K D'ye eşittir, D C'ye eşittir şeklinde bunları biliyoruz. Bakalım F C'ye eşit oldu mu o zaman? Bakın F K'ya eşit, K da C'ye eşit olduğuna göre demek ki bu birinci öncülümüz doğru. A ile K'nın toplamı. A nerede? A burada. K nerede? Burada. E, K zaten Z kuralından buraya gelmeyecek miydi? Evet. O zaman bunlar birbirini topladığımız zaman şuranın tamamı yüz seksen derece olacağına göre bu öncülümüz de doğrudur. B ile E birbirine eşit midir? Evet. Bakınız Z kuralından dolayı B de E'ye eşittir. O zaman üç öncül de doğru. Cevabımız burada E şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim ikinci soruya. İkinci sorumuz ne diyor bakalım. Şimdi e, burada yukarıda verilen bir ve üç numaralı doğru parçaları arasındaki açının ölçüsü yüz yirmi beş derece. Buradaki açı yüz yirmi beş derece. bir ve iki nolu açılar arasındaki doğrular arasındaki açının da yüz iki derece olduğu söylenmiş arkadaşlar. bir ve iki numaralı doğru parçaları sırasıyla en az x derece ve y derece döndürülerek bunların üç numaralı doğru parçasıyla doksan derecelik açı yapması sağlanıyor. Buna göre x eksi y değeri nedir diye sormuş. E, doksan derecelik açı yapacağına göre şunu şöyle çizelim arkadaşlar. Şöyle çizdik. Dik olsun buradan. Şurası doksan derece. O zaman buradaki açımız otuz beş derece olacak. E, burası dik olacak. Şurası doksan derece. E, şimdi tabii ki tamamını önce bulmamız lazımdı. yüz yirmi beş artı yüz iki kaç yapıyor? iki yüz yirmi yedi. iki yüz yirmi yedi derece. Biz bunu üç yüz altmıştan çıkartırsak şu aradaki açının tamamını bulabiliriz. O zaman çıkartalım. yüz otuz üç. yüz otuz üç derece buranın tamamı. doksan ise o zaman buradaki açımızı da biz kırk üç derece olarak söyleyebiliriz. Bu açıyı da kırk üç derece olarak söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Buradan baktığınızda en az dediğine göre en az e, sırasıyla en az x derece ve y derece döndürülerek bunların üç numaralı doğru parçası da doksan derece açı. Yani demek ki ben bir numaralı çubuğu bu tarafa otuz beş derece döndüreceğim. E, burası otuz beş derece olacak. Eksi bunu da buradan kırk üç derece döndüreceğim. Burası da kırk üç derece, mutlak değer içinde vermiş. Çünkü hangisinin büyük, hangisinin küçük, hangisinin x, hangisinin y olduğunu bilmediğimiz için mutlak değer içinde vermiş. Buradan da sekiz derece olarak bulunur. Burada arkadaşlar cevabımız D şıkkı olacaktır.
Evet, geçelim bir sonraki sorumuza, hemen şöyle diyelim. Ee, evet, açı ölçerle alakalı bir sorumuz var arkadaşlar. Ne diyor bakalım. Ee, şöyle demiş. Burada üç tane A O B açısı, B O C açısı, pardon beş tanesi üç tanesi. Demek ki biz şöyle desek, şuraya beş üç alfa demiş olsak A O B'ye, hemen A O B'yi bulalım. A O B. Şuraya üç alfa dediğimizde arkadaşlar B O C dediğimiz yer B O C neresiymiş B O C? B O C. Tamamı, şuranın tamamı beş alfa olacakmış. Evet, burayı B O C dediğimiz yere beş alfa dedik. Buna göre B O C açısının açıortayının açı ölçer üzerinde gösterdiği x değeri nedir diye soruyor bize. Sevgili arkadaşlar, burada açıortayda baktığınızda yüz seksenden yüz altmışa kadar gelmiş. O zaman bu aradaki açının yirmi derece olduğunu biz biliyoruz. yirmi derece beş alfa ve üç alfa, yani sekiz alfa artı yirmi derece eşittir yüz seksen derece olacak. Bunu diğer tarafa attığımızda ne olur? yüz yirmi, yüz altmış derece. sekiz alfa eşittir yüz altmış derece. Buradan alfayı yirmi derece olarak buluyoruz. Şimdi getirelim alfanın yerine yirmi dereceyi yazdığımızda. Demek ki beş çarpı yirmiden yüz. O zaman buradaki açımız elli derece, buradaki açımız elli derece, buradaki açımız da altmış derecelik bir açı olacak arkadaşlar. altmış artı elli yüz on. Demek ki yüz seksenden, e, pardon buradan devam ediyormuş. Şuradan yapsak daha iyi olacak. Sıfırdan x'e kadar içerideki, bakın içerideki sıfırdan buraya yüz seksene kadar artıyor. Dışarıdaki de sıfırdan bu tarafa doğru artış gösteriyor. O zaman buradan itibaren sıfırdan başlayıp yetmiş derece gittiğimizde x açımızın da yetmiş derece olduğunu görmüş oluyoruz. Cevabımız da burada A şıkkı çıkıyor. Devam edelim hemen bir sonraki soruyla. Farklı renklerde ve dikdörtgen biçimindeki üç karton aşağıdaki gibi üst üste konuluyor. Evet, bu şekilde üst üste konulmuş arkadaşlar. Yukarıda verilen açı ölçülerine göre alfa kaç derecedir diye sormuş. Hemen bulabildiklerimizi bulalım. Şuradaki açı otuz derece, buradaki açı yetmiş derece yüz seksene tamamladığı için. E bundan sonra ne bileceğim ben? E, hatırlarsınız M kuralını arkadaşlar. M kuralımız vardı, dikkat edin. M kuralında şu iki açının toplamının buraya eşit olduğunu biz biliyoruz. O zaman bakın bunlar birbirine paralel olduğuna göre yetmiş ile şu aradaki açının toplamının doksana eşit olduğunu görmem lazım. O zaman bu aradaki açıya kaç derecelik bir açı kalacak? yirmi derece. Aynı mantığı diğer taraftan yapacağım bakın. Çünkü yeşiller de birbirine paralel olduğuna göre burada da aynı mantık geçerlidir. otuz derece ile bu aradaki açının toplamı doksan artı yirmi yani yüz ona eşit. O zaman buradaki açımız seksen derece. Buranın seksen derece olmuş olması arkadaşlar alfanın burada yüz derece olduğu anlamına gelir. O zaman cevabımız D, C şıkkı çıkacaktır.
Geçelim bir sonraki sorumuza. Şöyle yana alalım. Ne diyor? Yukarıda verilen ve şerit çizgileri birbirine paralel olan M harfleri aşağıdaki gibi bir karton üzerinde birleştiriliyor. Ee, zaten herhangi bir değişiklik yok. Direkt burada birleştirilmiş. Onun için birinci şekli görmesek de olur arkadaşlar. Ee, oluşan şekilde noktalı açılar birbirine eşit olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. İki tane M kuralımız var demektir. M kuralında bu iki açının toplamının buraya eşit olduğunu biliyoruz biz. O zaman buradaki açımız elli derece olacak. otuz ile ellinin toplamı seksen olduğu için. E buranın tamamı yüz seksen derece. Burası yüz seksen derece ise buradaki açı elli olduğunda arkadaşlar geriye ne kadarlık bir açı kalacak? yüz otuz derece. yüz otuz ise e, geriye altmış beş altmış beş kalması lazım. altmış beş altmış beş yüz otuz elli daha yüz seksen. altmış beş ile kırkın toplamı, yani bunların ikisinin toplamı da buraya eşit olacak. altmış beş artı kırk alfa eşittir yüz beş derece olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. beşinci sorumuzun cevabı da A şıkkı çıkmış oluyor. Hemen geçelim altıncı sorumuza. Şekil birde verilen yere dik birbirine paralel iki direk arasındaki A ve B noktalarına bağlı esnek ipe çıkan cambazın ağırlığı sebebiyle ip şekil ikideki gibi esniyor. Evet, şekil ikideki gibi esnedik. E A K ile F B K açılarının açıortayları arasındaki açı elli üç derece olduğuna göre E A K ile F B K aralarındaki açının açıortayları arasındaki açı elli üç derece olduğuna göre A K B açısının e, açısı nedir? A K B açısı nedir diye soruyor bize. Yani bize şu açıyla arkadaşlar buradaki açının açı ortayları arasındaki açı elli üç derece diyor. Bakın bunun açı ortayı, bunun açı ortayı, bu aradaki açının elli üç derece olduğunu söylüyor bize. E o zaman bizim yapmamız gereken işlem basit. Şurası A, burası A. Buraya B, buraya da B diyelim. Çünkü açı ortaylarda ne yapıyorduk? İsim veriyorduk. İsmine göre e, işlemimize başlıyoruz. Bu direkler birbirine paralel olduğuna göre bunlar paralelse o zaman arkadaşlar M kuralını sağlayacaktır. A artı B'nin değeri elli üçtür. A artı B eşittir elli üç derecedir. E bize buradaki açı soruluyor. Bakın buradaki açı sorulmuş. O zaman iki B ile iki A'nın toplamı sorulmuş demektir. iki A artı iki B eşittir X diyelim. Şuradaki açıya X dersek o zaman A artı B elli üç ise iki artı iki B ne olacaktır? D şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Hemen yedinci soruyla devam edelim. yedinci sorumuz diyor ki verilmiş zaten bütün her şey üstünde verilmiş arkadaşlar. Biz sadece e, işlemimize bakacağız. Ne demek istiyor soruda ona bakalım, yeterlidir. Yukarıda verilen E F ışını E noktası etrafında bir numaralı ok yönünde kaç derece döndürülürse E F B A'ya paralel olur. E o zaman biz şunu yapalım. B A'ya paralel olacağına göre şöyle bir şeklimizin olması gerekiyor. Buna paralel. Ne kadar döndürüldüğünü bulacağız. Bu aradaki açı kaç derecedir? Biz bunu bulmaya çalışacağız. Bize burayı soracak arkadaşlar. E şurayı devam ettirelim.
E, zikzaklı açıları hatırlarsınız. Yani bu sola baktı, sağa baktı, sola baktı, sağa baktı. Yani o zaman şu aradaki açıyı bulursak zaten her şey bitmiş olacak arkadaşlar. Bu aradaki açıya y açısı diyelim. Y artı yetmiş, y artı yetmiş derece eşit olacak yüz on artı kırka. yüz on artı kırk derece olacak. yüz elli seksen. Yani y açımız seksen derece demek ki. Getir yerine yaz seksen dereceyi. Şimdi getirdin seksen dereceyi buraya yazdın. O zaman buraya kaç derece kalır? yüz derece kalır. Çünkü bu doğrusal bir çizgidir. Doğrusal çizgi ise doğru açıyı sağlamak zorunda. O zaman burası yüz derece. E, tamamı yüz otuz dereceydi. X kaç derece dönmüş olacak arkadaşlar? otuz derece dönmesi gerekiyor. Burada da cevabımız B şıkkı çıkacaktır. Hemen geçelim bu testin son sorusuna arkadaşlar. Bir ışık ışını düz bir aynadan yansıyınca gelen ışın ile ayna arasındaki açı yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıya eşit olmaktadır. Tamam. Yani e, gelen ışınla yansıyan ışının birbirine eşit olduğunu söylüyor burada arkadaşlar. Şekildeki gibi yerleştirilen A B ve B C düz aynalarına gelen e, ışık ışını sırasıyla L ve M noktalarından yansımakta, yansımıştır. E, K L de M N'ye paralelse X eksi Y yirmi dört derece olduğuna göre X nedir diye sorar bize. Şimdi burada burası X ise buradaki açının da X olduğunu, buradaki Y ise buradaki açının da Y olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunlar birbirine paralelse ben buraya A desem, buraya da B desem e, bir sıkıntı olmaz herhalde. Herhangi bir açı, yani birbirinden farklı açı. Ama neyi biliyorum ben? A ile B'nin toplamının yüz seksen olduğunu, çünkü karşılıklı açılarda paralelse birbirini yüz seksene tamamladığını biliyorum. E, elimizde olan verileri yazıyorum şimdi. iki x artı A var elimizde yüz seksen derece. Aynı şekilde iki y artı B var, o da yüz seksen derece. Bunları taraf tarafa topladığımızı düşünelim. O zaman ne gelecek? iki x artı iki y artı A artı B eşittir yüz seksen yüz seksen üç yüz altmış derece. Gelelim buradaki bulduğumuz değere. yüz seksen derece olduğunu biliyoruz A artı B'nin. Getir buraya A artı B'ye yüz seksen dereceyi yaz. Öbür tarafa at. iki x artı iki y yüz seksen çıksın. iki x artı iki y eşittir yüz seksen derece ise buradan x artı y'yi biz doksan derece olarak buluyoruz. Henüz bitti mi? Bitmedi. Bize x'i sormuştu. X eksi y ile x artı y'nin e, ne olduğu verilmiş zaten. Hemen şöyle şuraya tekrardan yazıyorum. E, doksan derece olarak biliyorum. X eksi y'yi de yirmi dört derece olarak biliyorum. Taraf tarafa topladığımda iki x eşittir yüz on dört derece. yüz on dört ise arkadaşlar x eşittir elli yedi derece olacaktır. Bu da C şıkkı olarak tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu da e, test iki idi. Test ikinin çözümlerini de bu şekilde yapmış olduk. Test üçte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.